Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bu videomuzda sizlerle beraber Bitcoin'i birazcık şöyle bir inceleyeceğiz. Son bir haberler var, onlara bakacağız. Hemen ek olarak da kripto paralarda hacklenmemek için, dolandırılmamak için hangi yöntemleri kullanmanız gerekiyor? Bunları Paint üzerinden anlatmaya çalışacağım. Bizi Telegram grubu üzerinden takip edebilirsiniz. Hani biraz önce bahsettiğim ya bu kripto paralarda hacklenmeme mevzusu. O konuyu zaten size Telegram grubu üzerinden anlattım detaylı bir şekilde. Dilerseniz girip oradan da kontrol edebilirsiniz. Bunu bir de görsel olarak anlatmak istedim. Ben açıklamalar ve yorumlar kısmına sizlere linkleri bırakacağım. Girip oradan tekrar böyle tek tek okuyabilirsiniz. MicroStrategy 190 milyon dolarlık Bitcoin daha satın aldığını açıklamış arkadaşlar. Şimdi MicroStrategy'nin bu tip alımlar yaptıktan sonraki genel olarak piyasalara baktığımızda Bitcoin'de genellikle sert bir çöküş görülüyor. Yani sert çöküşten kastım da şu, bakın MicroStrategy açıklamasını yaptı. Zıt dedi, aşağı doğru Bitcoin'i aldılar. Bu konu hiç şaşmıyor arkadaşlar. Bu konuyla alakalı zaten kanalımızda bir adet daha video mevcut. Dilerseniz onu da kontrol edebilirsiniz. Ben orada MicroStrategy'nin Bitcoin aldığı tarihleri tek tek işaretleyip o anki dönemlere baktık. Ne zaman alım yaptığını açıklasa bu adamlar zınk diye bunu aşağıya vuruyorlar. Ama bizim için neydi? Problem değildi. Neden değildi? Çünkü biz her zaman yedek şarjörümüzü cebimizde tutuyoruz. Bu arada bu sepetimizde 12.000 liralık bir kâra geçti. Bilginiz olsun. Tabi bu düşüşlerden sonra birazcık şey oynaklığı var orada. Kazanç oynaklığı var ama fark etmiyor. Yine güzel paralar kazandık biz orada. Konuyu uzun süredir sizlerle paylaşmak istiyordum. Fakat bir türlü fırsatını bulamadım. Hazır bu videonun içerisindeki bu boşluğu yakalamışken sizlere de bu konuyla alakalı hemen bir bilgilendirme yapayım. Son zamanlarda artan hack olaylarından dolayı çoğu kişi mağdur oluyor ve bu mağdurluktan sonra adamların ciddi anlamda psikolojisi bozuluyor. Birkaç arkadaşla konuştum. Adam intihar etmeyi bile düşünüyor arkadaşlar. Ben de mümkün oldukça size bu hack saldırılarına karşı nasıl korunaklı olabilirsiniz bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle şunu mutlaka yapın değerli arkadaşlar. Ana paranız mesela 50 bin lira bir paranız var diyelim. 50 bin liralık paranızı lütfen rica ediyorum tek cüzdan adresinde tutmamaya çalışın. Yani tek borsada tutmamaya çalışın. Bunu 3 farklı ayrı güvenilir borsalara bölmeye çalışın. Örnek vereyim burada. Bir tanesini Binance borsasına, bir tanesini mesela Gate.io borsasına, diğeri de güvendiğiniz bir tane yerel borsa yapabilirsiniz. Sizler 3 farklı borsa içerisinde hesabınızı oluşturdunuz ve bakiyelerinizi bunların içine attınız. Burada da en önemli olaylardan bir tanesi şu olması gerekiyor arkadaşlar. 3 hesabında, 3 borsa hesabının da mailleri ve şifreleri birbirinden tamamen bağımsız olması gerekiyor. Örnek vereyim, siz burada 123@gmail hesabı açtıysanız bu diğer borsalarda da 123@gmail hesabıyla hesaplar oluşturmayın. Buraya 123 açtıysanız bir tane borsada diğerine 124, mesela en sondaki borsanızda da 125 adında mail hesapları oluşturun. Ve bu oluşturmuş olduğunuz mail hesaplarının şifreleri de birbirinden tamamen bağımsız olsun. Neden kayıt olmayın dedim, hemen onun da açıklamasını yapayım size isterseniz. Örnek, hatta dün bunu kriptoadam.com sitesi üzerinden açıkladım. Siz kriptoadam.com adresi üzerinden 123@gmail hesabıyla kayıt oldunuz arkadaşlar.
Şifrenizde 1, 2, 3, 4 yaptınız. İlerleyen günlerde bu kriptoadam.com sitesi hacklendiğinde bunu veri tabanını hackerlar dışarıya çıkartıyor. Dışarıya çıkartmasının hemen arkasından da artık ne olmuş oluyor arkadaşlar? 123 Gmail ve 1234 kullanıcı adıyla mail hesabının bilgileri artık açığa çıkmış oluyor. Yani sizin kullanıcı bilgileriniz tamamen açığa çıkmış oluyor. Ve siz örnek vereyim bir borsa hesabında 123 Gmail ve 1234 şifresini kullandıysanız ne olmuş oluyor? Bu adamlar bu borsa hesaplarında bu deneme yanılmayı yaparak veya sadece borsa hesabı değil başka herhangi bir sitenin içerisinden bahsedeyim. Bu şifre kombinasyonu ve mail kombinasyonu yaptığınız her siteye rahatlıkla erişebiliyor. Ve biraz önce de hani size bahsetmiş olduğum 3 farklı borsa hesabında 3 farklı mail ve 3 farklı şifreyle hesap oluşturun dedim ya. İşte burada da tam olarak güvenliğinizi bu şekilde sağlamış oluyorsunuz. Çünkü sizlerin yapmış olduğunuz o borsaların içerisindeki farklı mail ve şifre kombinasyonları sayesinde siz tamamen bağımsız hesaplar oluşturmuş oldunuz. Bu konularla alakalı sizlere anlatabileceğim olaylar bunlar. Yine böyle bu durumlarla alakalı bir şey olursa sizlere ışık hızıyla bu konuları anlatmaya çalışacağım. Yine kafanıza herhangi bir şey takılırsa yorumlar kısmından yazarsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.